Bir kalbin var, bu yükü nasıl taşıyacağım? Sen de eşlik et.
Hayır, sen söyle. Ben utanıyorum.
Tamam, orayı da ben söyleyeyim.
Eşlik edeceğim bak. Sen söyle, ben eşlik edeceğim.
Tamam.
Siz de arkadaşlar. Bu arada bak, bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Şu an canlı konser veriyoruz size.
Ben canlı yayın hiç açmıyordum. Bayağıdır da açmıyorum.
Sen mı açıyorsun?
Hı?
İlk defa mı canlı yayın açıyorsun?
İlk defa değil de uzun süredir yani hatırlamıyorum. Açayım şarkı söyleyeyim.
Arkadaşlar çaktık ve ben birazcık geç kaldığım için sıkıntıdan yayın açtım.
<laughs> Senin işin var mı?
Tamam,
Ben mi dondum?
Kırmızı olduğunu gördüm, geri yayın açtım. Yayınım dondu. Ben mi dondum, Oktay mı dondu?
Ben dondum sanırım.
Yayın dondu.
Şu an iyi ama.
Hadi söyle. Bir kere
Söylüyorum arkadaşlar. Bir kez söyleyeyim, sonra sen hazırlan. <laughs>
Evet, ben hazırım, çıkacağım ama daha kuaföre gidecektim, seni bekleteceğim arkadaşlar. Biz bugün Oktay'la birlikte şarkımıza çektiğiniz videolara tepki vereceğiz, izleyeceğiz. Herkes video çekebilir yani.
Hemen bir kez söyleyeyim. Sonra dediğin gibi sen hazırlan. Küle döndü evim ocağım, sana yandım ne yapacağım? Taşa dönmüş bir kalbin var, bu yükü nasıl taşıyacağım? Taşa dönmüş bir kalbin var, bu yükü nasıl taşıyacağım? Pek tabii tek sırtlanırım bu yükü, düşünme sen yalandan boyun büküp. Hep mi bende hata sende hak gülüm? Düştün gözümden daha bir küçülüp. Başka bir zaman, başka bir diyarda belki yeniden buluşur ellerimiz, bu sefer her şey yolunda gider. Ayrılıklara, ayrı yollara bizi iten kader. Yeni bir hikaye ve mutlu bir son yazar belki bu sefer. Başka bir zaman, başka bir diyarda belki yeniden buluşur ellerimiz, bu sefer her şey yolunda gider. Ayrılıklara, ayrı yollara bizi iten kader. Yeni bir hikaye ve mutlu bir son yazar belki bu sefer.
Başka bir diyarda yeniden diyoruz arkadaşlar ve ben Oktay'ın yanına gidiyorum. Yoksa bana kızacak.
<laughs> Ben de kapatacağım.
Ofiste,
Biraz ben de kendimce bir şeyler yapacağım.
ofistesin değil mi? Geliyorum hemen.
Ofisteyim ofisteyim. Bekliyorum.
Hadi o zaman. Arkadaşlar biz Oktay'la bugün sizin şarkımıza çektiğiniz, belki yeniden çektiğiniz videoları izleyeceğiz. Ona göre saat 6'da videoya başlayacağız. 6'ya kadar vaktiniz var. Oktay'ı da etiketleyebilirsiniz çektiğiniz videolara. Beni de. Ben kaçtım. Görüşürüz o zaman.
Ben de kapatacağım. Nasıl kapandığını da bilmiyorum ama görüşürüz.
O zaman ben kapatıyorum. Hadi.